Peki sevgili aslanlar, iki bin yirmi bir yılına aslanlar aslan gibi mi girdiler? Yani korkusuz, cesur mu yoksa zorlanarak mı ilk haftaya ilk adım attılar? Sevgili aslanlar diyor ki maddi açıdan sizi yoran konuları geride bırakmak isteyeceğiniz bir haftaya girmişsiniz. İlişkide güzel adımlar var sevgili aslanlara. Özellikle gönül ilişkisinde zorlananlar, sevgili aslanlara da baş ağrıları dikkat diyorsun.
Evet, onlarda da stresten kaynaklı ciddi anlamda baş ağrıları yaşaması olası olabilir.
Aslında birçok insanda var biliyor musun bu? Yani pandemi sürecinde gerçekten bütün her şeyimiz değişti.
Kesinlikle.
Ee, büyük zorluklar yaşıyoruz. Allah'ım inşallah bir an önce bütün bu zorlukları aşmamızı nasip etsin.
Valla ben Nur, kendi hayatımda çok ciddi rahatsızlıklar yaşamış bir birey olarak baş ağrısı nedir bilmeyen biriyken bende bile baş ağrıları oldu. Biliyorsun şu anda da bir ülser tedavisi görüyorum. Allah'ıma çok şükür sağlığımı yeniden kazandım.
Çok şükür.
Ona göre besleniyorum, sağlıklı yaşıyorum. Benim bile örneğin geçen hafta Perşembe, Cuma bir baş ağrısı. Hiç evhamı endişesi olan biri değilim. Bu sene doğum günümde solar ritörümde Başak olacak Ay burcum. Eyvahlar olsun, ben de iki bin yirmi biri kuruntu kuruntu geçirebilirim. Ama haritamın beni yönetmesini istemiyorum. Ben haritamı yönetmek durumundayım.
Önemli bir bilgi bu.
Kesinlikle baş ağrıları stresten kaynaklanıyor.
Aslanlar biraz stresi geride mi bırakması, bırakmaları gerekiyor? Yani aslanlara tavsiyeleri neler?
Takılmaktan vazgeçmeleri gerekiyor.
Bu zorlukları mesela para konusunda bak yıldız eksiltmişsin. İş konusunda yıldız eksik. Nasıl aşacaklar bu bütün zorlukları?
Şimdi bak, e, bu hafta yüzleşmeler yaşayacaklar.
Hangi konuda?
İş ve kariyer konusunda. Çok güvendikleri insanların iş hayatlarında birlikte çalıştıkları iş arkadaşlarının onları kıskandığını görebilirler.
Hay Allah ya.
Ya da e, gayet düzenli bir ortamda çalıştığını düşünüyorken birdenbire entrikaların içerisinde olduğunu fark edebilirler.
Eyvah eyvah.
E, bu durum onları gerebilir. Bak şimdi aslan bulunduğu ortamda önder olmak ister. Daima sahnenin ortasında olmak ister. İlgi görmek ister. Desteklenmek ister.
Hı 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 hı.
Şimdi onları destekleyen kişilerin olmadığını fark etmek, bir de haklarında dedikoduların yapıldığını duymak.
Hay Allah.
E, ben ama şu uyarıyı yapıyorum sizlere. E, ben kendi hayatımda bunu deneyimliyorum. Eğer bir arkadaşım bir arkadaşıma beni kötülemişse, Ay burcu Aslan burcu olan bir birey olarak benim de bu hafta buna dikkat etmem lazım. E, bana söyleme diyorum. Çünkü dedikoduyu taşıyan kişiye de dikkat etmek lazım.
E o sana anla, derdini anlatmış olabilir, eleştirmiş olabilir. Sen niye taşıyorsun ona bunu? Gerek var mı böyle bir şeye? O yüzden ben duymak istemiyorum diye susturun. Siz
Kusuru örtmekte gece gibi ol.
aynen gece gibi ol. Herkes aynada kendini görür efendim.
Peki ya bunu sen aslanlara mı söylüyorsun?
Aslanlara söylüyorum. Bak, ay burcu aslan olanlar, kendi burcu aslan olanlar, yükselen aslan olanlar, çalıştığınız ortamda entrikaları görebilirsiniz. Derin bir nefes alın. Kimseyi kimseye şikayet etmeyin. Sizin hakkınızda yapılan konuşmaları duyduğunuzda da fazla bir anlam yüklemeyin. Şikayetçi olmayın. Ee, bir söz vardır. Laf sahibine mi yakışırdı? Söz sahibine yakışır diye.
Söz sahibine yakışır.
Kim ne söylüyorsa kendini anlatıyordur. Kendinizi derin derin üzmeyin. Vay benim için böyle niye söyleniyor? Ah ben bu haksızlıklara niye uğruyorum? Şunu düşünün. Demek ki ayrıcalığınız, farklılığınız var ki sıradan olmayan insanların rakipleri olur.
Başka neler var hayatlarında?
Buna dikkat edin. Şimdi iş ve kariyerde entrikalara dikkat edecekler. Genel anlamda kararlarınızı alırken ve verirken kendinize duyduğunuz güvenden emin olun.
Ne demek bu?
Şimdi diyelim ki işimi değiştirmek istiyorsunuz. Gerçekten değiştirmek istiyorsanız korkmadan değiştirin.
Emin adımlarla ilerliyor.
Emin adımlarla ilerleyin. Kimseye hiçbir şeyini danışmak zorunda değilsin bir aslan burcu bireyi olarak.
Peki.
Aynı zamanda kökleriniz ve aile bağlarınıza fazla değer veren bir birey olacaksınız bu hafta. Uzun zamandır e, üşendiğiniz, yapamadığınız işleri modunuzu düşürmezseniz kariyer ortamınızdaki entrikalarla yüzleşip daha da başarılı olabilir, daha da yükselebilir, daha da ilerleyebilirsiniz.
Süper.
Ama modunuzu düşürmezseniz. Peki aşk hayatlarında neye dikkat etmeleri gerekiyor? Kalbi boş olanlar yeni kişilerle tanışabilir. İlişkisi olanlar istenme teklifi alabilir, evlilik teklifi alabilir, nişanlanma, sözlenme duygularını partnerleriyle konuşabilir. Dolayısıyla evliliğe karar verebilirler. Ve birdenbire ev, nikah kıyabilir, yuva kurabilirler. Hızlı evlilik kararları alacaklar. Evli olanlar aralarındaki ilişki dengede muazzam bir uyum içerisinde olacaklar.
Süper.
Peki aslanlara bu hafta spotum ne? Kimin senin için ne düşündüğüyle ilgilenme. Zor insanlar güçlü insanlar yetiştirir. Bunu unutmayın. Ne kadar çevrenizde zor insan varsa o kadar güçlenirsiniz. Bundan şikayet etmeyin.
Zorluk insanı güçlendirir diyorsun.
Tecrübe kazandırıyor.
Yani uğradığınız haksızlıklar sizin ne kadar önemli bir insan olduğunuzu, maneviyatlı olduğunuzu hatırlatır. Ben kendi adıma edindiğim tecrübelerle, ooo Allah'a çok şükür Rabbime yaklaştıkça yaklaştım.
Tabii.
O yüzden hiç üzülmeyin. O benim için bunu demiş, bu benim için bunu demiş. Ee, kim ne derse desin, ağzı olan konuşuyor. Siz kendiniz için ne düşünüyorsunuz? Bunu önemseyin lütfen.
İnsanı olgunlaştıran kederi, gamı, tasası, evet gerçekten zor. Ama tabii ki sonra sonrasında müthiş bir olgunluğa erişiyoruz.
Tabii ya, müthiş.
Ee, Allah hepimize sabır versin.